Erdoğan'ın e, kimliğine, Erdoğan'ın itibarına, Erdoğan'ın gücüne sarılıp da millete zulmetmek hiç kimsenin haddi değildir. Bu millet Erdoğan'ı da sever, kendi partisinde kurup ona da desteğini verir. İşte Ocak Partisi Sayın Cumhurbaşkanımıza sevdasından, sevgisinden vazgeçmemiştir. E, Ocak Partisi ile de Türkiye e, cephesinden ve Türkiye davasından yine Osmanlı Ocakları asla bu davadan vazgeçmemiştir. Ve bundan sonra da faaliyetlerimiz bu şekilde devam edecektir. Ve diğer taraftan DEVA ve Gelecek Partisi'nin AK Parti'ye yönelik yaptığı kumpaslara karşı bizde de refleks oluşabilir. Bir daha söyleyebilirim burayı. Gelecek Partisi'nin ve DEVA Partisi'nin AK Parti'ye kurmuş olduğu tuzaklara karşı Osmanlı Ocakları'nın refleksi Ocak Partisi olabilir. Evet.
Evet.